Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün katil kimi yeni gelen oyun modunu oynayacağız yani arkadaşlar. E, zaten öbür, öbür dünkü videoda göstermiştim, Cadılar Bayramı güncellemesi gelmiş, göstermiştim oyun modu var diye. Hatta bir tur oynamıştık arkadaşlar. Bugün e, yani yeni modu oynayacağız. E, yani şöyle şunu şey yapmaya, game moddan şunları aldım ben arkadaşlar. yüz öldürme yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani işte vampir çıkıyorsun, öldürüyorsun ya birilerini arkadaşlar. yüz kişi öldürürseniz bunu alıyorsunuz. Bunu yapmaya çalışacağım bu bölümde. Yani biri takas attı. Oyun biraz sesini kısak. Luger ve Spectre veriyor. Luger, Luger altmış beş, Spectre yetmişti. yedi, on dört, yüz otuz beş. yüz otuz beş vol ediyor. Ben bunu Elder Elderwood veririm, aynen veririm. Abi vermek istemiyorum aslında. Çünkü Cadılar Bayramı güncellemesinde Elderwood iyi, iyi uyuyor. Vermek istemiyorum aslında. Oha, şeker seti diyor. Oğlum şeker seti diyor. Dalga mı geçiyorsun? Oğlum dalga geçiyor. Evet arkadaşlar. Burada gizli bir yer var arkadaşlar. Bunu bilmiyordum. Göstereceğim. Onu hatta öbür şey göstermiştim herhalde videoda da. Evet, villager olduk. Ama villager olarak çok zor oluyor, şey oluyor ya. Çok zor şey oluyor. Neydi? Çok zor e, oynanılıyor. Diyeceğim de abi takas atıyor ya. Herkes takas atıyor. Kabul etmeyeceğim. Aslında iyi bir te- iyi bir şeyler yapabilirdik, ta- yapabilirdik takasta ama yok. Çünkü oyun oyna, oynamaya geldik burada, takas yapmayı değil. Ama takas videoları da gelir arkadaşlar. Bu arada katil kim katil kimle devam edeceğiz arkadaşlar. Yeni videolar falan gelecek. Burada niye Ice takıyorum? Çünkü katil olunca daha da kolaylaşsın diye. Evet. Yani hitbox'u güzel olduğu için. Abi öleceğiz. Abi villager olarak çok zor yaşıyorsun ya. Glitch kullanman lazım ama arkadaşlar ben oyun tadını kaçırmamak için glitch kullanmıyorum. Normalde glitch kullanabiliyorum ben bu arada. Herkes kullanıyor glitch, sinirim bozuluyor ama kullanmıyorum ben. Şekerleri toplayalım. Bu arada arkadaşlar ben şekerlerin nereye ilerlediğimi göstereceğim size. Neredeyim şu an onu göstereceğim. Şunları alalım. Şu an, of, vallahi ölmedim şu an. İyi yaşıyoruz şu an cidden. Gayet iyi yaşıyoruz. Ölmediğime sev- mutluyum. Abi çok kişi var ya. Bir de küçük bir yer arkadaşlar. Çok ya büyük de çok büyük değil böyle. Yani biraz küçük. Ama çok küçük değil işte. Yani on sekiz kişi buraya sığmaz. Bir, evet takas abi. Takas yapmak istemiyorum. Ama Sugar. Ben ben de Sugar var istemiyorum. Ee, şuradan. Şunları bir toplayalım. Güzel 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 güzel. İyi topladık. Güzel.
Bu bak, bura ana yer. Burada illa biri oluyor. İlla biri oluyor orada. O yüzden oraya gitmeyi planlamıyorum. Şuradan bir devam edeceğim. Abi ölmeyeyim bak. Şu elli yapayım bak. Aa. Katil değil değil mi lan bu? Değil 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 değil. Hemen şunları alayım. Tamam hemen. E, şu üst tarafa çıkmayı planlıyorum. Geliyor. Katil mi o ya? Katil büyük ihtimalle. Koş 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 koş. Geliyor. Arkadaşlar bu arada buraya çıkılıyor. Bilmeyenler varsa. Yarasa mı gördüm ben orada? Neyse arkadaşlar buraya çıkılıyor, böyle bir yerlere gidiliyor bu arada. Şerifken de burada durursanız iyi olabilir ama şeker toplayamazsınız. Burada şeker doğmuyor çünkü. Abi aa şey kullandı, yarasa kullandı ya. Abi yarasalar da çok ama katil için avantajlı. Öleceğiz vallahi. Görmedi mi lan beni? Görmedi mi? Görmüş, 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 görmüş. <gasps> Abi ya, ya bu yarasalıyı, yarasa olayını hiç sevmiyorum. Geliyor, geliyor, geliyor abi. Abi şu an ne biçim kaçıyorum, kaçıyorum ya. Şuraya girmeyi planlıyorum abi, geliyor. Risk atmayacağım. Abi risk attık ya. Hem de ne biçim risk attık. Abi çok kötü risk attık ya. Uf. Kaç abi kaç. İki saattir kaçıyorum ya. Tamam güzel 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 güzel. Ya abi yine yarası oldu ya. Neredeyim ben? Aa, kapana sıkış. Yes tamam tamam güzel güzel güzel. Ekleyecekmiş bu malak. <laughs> Malak kim ya? Neyse eklemesin. Evet fullledik. Şimdi göstereyim arkadaşlar ben nereye geldim. Durun. Şuradan abi on sekiz kişi, on dokuz kişi olduk. Ee, buradan Battle Pass'te ben beşteyim şu an. beşi yaptım Gravestone. Bu, bu bir animasyon. Arkadaşlar ben şu an sticker almaya çalışacağım. Zaten ben onun silahı var. Paket açtım arkadaşlar. Şu anahtar şeyini aldım. Paket açtım şuradan. Onun silahı çıktı, kılıcı. Yani şimdi onun kılıcını almaya çalışacağız. Eee Guide'leri öbür videoda puanlamıştım zaten. Sevmiyorum demiştim ama biraz daha sevmeye başladım aslında. Yani niye az önce a, o, dün sevmiyordum ama bugün <laughs> niye seviyorum? E, garip bir şey. E, biraz sevdim ama çok değil tabi. Biraz küçük gibi mi? Yok ya, küçük de değil aslında da. Bence direkt öleceğiz. Evet.
Geliyor. Abi hepsi bana geliyor ya. Vallahi bu nedir ya? Abi ben oraya gitmem ya. Vallahi, ama burada da birileri var. Abi dedim abi herkes buraya geldi şimdi. Tamam o da katil. Ben şu aralarda gezineyim abi daha iyi. Abi tamam buraya geliyor. Abi bittik ya. Sıyırdı geçti. O katildi bu arada herhalde. Abi geliyor abi. Of abi bu harita cidden dar ya. on sekiz kişiyle oynuyoruz yani sonuçta. Ama şuraya az kişi geliyorlar. Az kişi geliyor buraya. O yüzden ben buraya hemen gireceğim. Burada şeker de çıkıyor, o da iyi. Az burada saklanabiliriz ama eğlencesi kötü olur ya. Eğlencesi olsun. Burada videoyu özel ölmüyorum galiba bugün. Normalde ölüyordum ben. İyi oynamaya çalıştığım için ölmüyorum büyük ihtimalle. Öbürünün de direkt şeker toplamak için iyi oynayamıyordum. Bir katil ver Allah rızası için ya. Tabi takas atmayın valla. Takasları kabul etmeyeceğim. Ben üst, üst tarafa çıkmayı planlıyorum. Abicim artık çıkar mısın? Mobilde neymiş ya? Ne olur atla. Abi bitti işte şu an. Tamam güzel güzel güzel. Topla topla topla. Oh yarasın yarasın. Güzel. otuz olduk maşallah. otuz tane toplamışız. otuz beş. Güzel. Hadi hemen bir elli yapıp böyle eğlencesine oynayalım. Diyeceğim artık bir katil ver kanka ya. Biraz bir kasayım öldürme ya. Abi Cadılar Bayramı'nı çok beklemeyecek, çok beklemeyecek arkadaşlar. iki ay mı ne bekleyecek? Aralığın sonunda kış güncellemesi gelecek. Yani kış güncellemesi gelecektir herhalde diye düşünüyorum. Beni vurma ya melek. Melekmiş, malakmış lan tövbe. Abi, ismi neymiş bu ne? Abi nerede bu? Aa buraya geliyor bir de maşallah ya. Hep bana geliyorlar. Abi. Yapma etme be. <laughs> Yapma etme. Ne oldu? Ana! Ya. Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Evet öldük. Ka- ve kazandı abi. Bir odaklı Şerif'ten alacağım diye odaklı olamadım. Evet vurdu. Selim daha iyiydi ya. O oynuyor maşallah. Evet. Şimdi öbür abi bir katil ver de şunu bir kasayım abi ya. yetmiş altıda kaldı. iki saattir oynuyorum ya. Şimdi video açasım geldi. iki saattir oynuyorum gerçekten. Yani bir altmış falan şu an yetmiş altı yapabildim sadece.
Abi şu güzel bir efekt takalım Ice Wing'e. Ice Wing'e bu uymuyor. Ice Wing'e ne uyuyor ki abi? Ice Wing'e buradaki efektlerin hiçbiri uymaz. Bu uyar mı? Yani biraz uydu gibi ya. Bunu bununla devam. Hadi. Vampir, evet. Sonunda. Efekt herhalde o efekt yüzünden ol olmuyordu. Yani herhalde. Evet abi ne olur abi birkaç kişi öldüreyim, iyi gelsin, iyi puan gelsin. Abi Ice Wing hani, hani Ice Wing hani hani şeyi güzeldi, hitbox'u. Evet. Ee, bir kişi öldürebildik. Evet, takas geldi. Çok iyi abi yani bir, ayrıldı bir katil çıktı, bir kişi öldürebildik. Çok iyi maşallah. Evet ne diyelim yani. <laughs> Abi olmadı ya bu. Cidden olmadı bu. Yapma ya. Sıkıntı. Neyse arkadaşlar öbür tur başlayınca açacağım videoyu. Evet. Evet arkadaşlar öbür tur başlıyor. Bir takas geldi. Dakroma Dark Ranger. Yok ya ya da. Abi. Vampir gelmeyecek. Evet. Yukarıdan ben bir başlamak istiyorum. Her an katil beni öldürebilir. Şuradan bir başlamak isterim. Evet. Abi bu, buradakiler katil olmasın ya. Yoksa ben ölürüm. Tüh. Bu katil mi? O katil abi. Onu alacağım. Vurdum. Bir tane vurdum. Abi bu değil değil mi? Değil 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 değil. değil. Kim? Başka kim var? Güzel. Şuradan git gitmeyi planlıyorum ama birileri çıkar illaki. Şimdi bu değil, tamam bu değil, bu güzel. Bu, bu iyidir. Abi. Ya abi vuracaktım, tam vuruyordum ya. Of. Evet arkadaşlar öbür tur başlıyor ve vampir olamadım kesin. Vampir yüzde beş olunca olunuyor galiba. Çünkü hep öyle denk geldim. Bayağıdır. Yani iki günde bayağı vampir oldum. Yani zaten yetmiş yedi öldürme gördüğünüz gibi. Hep yüzde beş olunca vampir geliyor. Abi direkt ölmek hiç istemem. O yüzden koşturacağım. Şeker de toplamak istiyorum. <clears throat> Abi burada çok kişi var. Buraya birazdan atlarım. Şu an atlayamam. Çok kişi var. Yani gördüğümüz gibi. <clears throat> Başka bir yer atlasak ya da. Şu an yarasa, yani yarası olup gelebilirler her an yanıma.
Bir kalmadı gibi. Bu katil değil. Bu arada katil kimlerin ve kimlerin olmadığını öğrenmem lazım, yoksa kalırız. Abi hayır. Abi hayır ya. Koş. Geliyor geliyor geliyor, tamam. Şuradan abi. Abi vallahi geçtik de dur bakayım. Şuradan geri. Burada biri var. Şuradan devam. Geliyor vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Hayır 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 kaldık. Görmedi vallahi görmedi. Evet arkadaşlar, vampir olduk. Devam ediyoruz. Ben Ice Week'le şansım yok artık dedim. Elderwood taktım ve direkt vampir oldum. İki tur sonra yani. Evet şimdilik. Güzel birini öldürdük. Odaklanacağım bu arada. Sesim çıkmayabilir, kusura bakmayın. Abi adam maşallah hepsi herkes hile yapıyor zaten. Koş abi. Öleceğiz. Dur. Öldürdüm, güzel. İyi kastık bu arada. İnşallah biraz daha kasarız. Bir kişi öl bir kişi daha öldürelim. Biraz heyecanlanıyorum, o yüzden biraz daha kötü oynayabiliyorum. Çalım yiyorum. Dur. Telefon oynamak biraz sıkıntı ya. Bilgisayar olsa güzel olabilir ama. Dur bakalım. Yine biri sa- bir saklanınca, saklandığına eminim bu arada. Bir tane kişi var, sahip saklanıyor. Buraya mı girdi? Abi buraya. Dur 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 dur. Sa- onu şey yap, onu öldür kardeşim. Ben öldüreyim ya. Aa öldürdü, tamam. İyi öldürdük galiba. İyi öldürdük büyük ihtimalle. Şöyle yarasayla olup gidelim. İyi birkaç öldürme var bakalım. Birkaç öldürme var. Şöyle bir bakalım.
İyi öldürdük ama birkaç kişi, dört kişi falan. seksen bir. Peki yetmiş altıydı değil mi? yetmiş yedi idi, şimdi seksen bir olmuş. Yani iyi. dört tane güzel. Ama beşinciyi de biz öldürseydik keşke. Tamam, sıkıntı değil. Arkadaşlar masum olursam yani villager olursam kapatacağım. Katil olursam yani vampir olursam devam edeceğiz. Bakalım. Ben katil olunca açacağım arkadaşlar videoyu. Öyle yapalım. Yoksa cidden sıkılırsınız siz de. Yani çok da uzun yapmayı planlamıyorum ama ee, ne oldum? Villager. Tamam arkadaşlar, kapatıyoruz. Evet, vampiriz arkadaşlar. Hadi. Abi kasmam lazım benim cidden. İnşallah güzel kasarım. Dur bakalım şimdilik. Şöyle bir bunu bir kovalasak mı acaba? Şöyle gördüm birini. Hemen avlayacağım onu da. O iyi kaçıyor gibi. Direkt ölme, öleceğiz gibi. Vuramadı. Öldürdük. Güzel. Şimdilik arıyorum. Şöyle bir gidelim. Yine az kişi öldüreceğiz gibi geliyor ya. Öldürdüm, güzel. Şunu da öldüreceğiz hemen şöyle. Dur. Bunu da çok iyi öldürdük. Çok iyi öldürdük şu an. Cidden çok iyi öldürdük. Devam edelim. Abi çok iyi cidden. Az kaldı bu arada. Cidden almama az kaldı diye düşünüyorum. İyi de para topladık. Yine birileri saklanıyor kesin. <laughs> Ya bu olacak bir şey. Bakıyoruz. Yok buralarda. Yine bir yerlerde saklanıyorlar. Burada saklanma şansları ne kadar? Ya burada biri saklanıyormuş, ölmüş zaten. Gördüm abi. Onu ben öldürürüm. Ya o öldürdü. Neyse tamam. Evet arkadaşlar, kaç oldu bakalım hemen. Şuradan seksen yedi. Arkadaşlar bayağı az kaldı. Burada yapana kadar videoyu bitir bitirmeyi düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, videoyu hemen durduruyoruz. Vampir olduk arkadaşlar. Az kaldı, çok az kaldı arkadaşlar. Bitirene kadar devam edeceğiz diye düşünüyorum. Çok uzun sürmez, kırk dakika falan sürmezse. Evet şu an. Tamam, bir gitti. Çok güzel.
Tabii öldürdük. Dur abi. İnşallah ölmeyiz. Oraya nasıl çıktı lan o? Tamam. Şu an doksan arkadaşlar. Son doksan. Vallahi son doksan. üç kişi öldürdük bile. Dur abi. Biri olmasın burada. Vallahi vuruluruz. Ya bunlarla uğraşıyoruz ya bir de. Dur abi. Ya ben öldüremedim ya. Abi galiba çok öldüremedik. Çok fazla da öldüremedik. Gibi. Buraya geldi oğlum ya. Öldüreceğiz bak şimdi. Yes. Şunu da öldürürsek çok güzel olur. Ama büyük ihtimal öleceğiz çünkü bu hile falan var bunda ya. Şerifse öldük. Glitch kullanıyor yani ya. Anca glitch de zaten kanka. Aha. Merhaba. Şu an doksan iki galiba. Onu da öldürürsek doksan üç çok güzel olur ya. Vurulacağız büyük ihtimalle. Vurulduk mu bakalım. İyi zıplıyorum. Abi oradan bir çıkamadık. Koş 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 koş. Vurulacağız. Adam iyi ama yani hile de kullanıyor. Bir dolsun bakayım. Dur. Abi öldüremedik ya. Hile maşallah hilesi de. Neyse şunları toplayalım yani vuracak da. Toplayak bunları. Zaten öldüremedik de. Ya abi glitch kullanmayın ya. Çok cidden oyunun zevkini bozuyor. Evet. yirmi üç evet. Yani iyi topladık. Bakalım hemen. Şuradan bakalım. doksan iki evet arkadaşlar. Katil olunca açacağım. Yine vampir. Evet yine vampir. Of abi çok cidden. Arkadaşlar acaba cidden yapabileceğiz mi? Bu tur bakalım. Bayağı zor ama inşallah var ya. Çok şey biz öldürürüz yani. Güzel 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 güzel. Şöyle. Vurulma ne olur vurulmayayım. Güzel abi.
Büyük bir hata yapmış olabiliriz. Öl, öl la. Bu çok az kaldı bu arada arkadaşlar. Abi çok az kaldı ya. Öldürdük. Kaç kişi? Geberdik. Dur. Bunu öldürürüz. Öldürdük. Ne kadar kaldı acaba ya? Dur abi çok az kaldı bu arada. Aşırı az kaldı. Bir tane veya iki tane kalmış olabilir şu an. Bayağı öldürdük çünkü. Abi nerede bu kız ya? Göremiyorum şu an. Buralarda bir yerde mi? Nerede? Nerede lan? Oğlum yok lan kız. Ha. Yes! Ne kadar öldürdüm şu an? Aldık! Arkadaşlar aldık! Aldık valla. Vallahi hemen al, hemen al. Aldım, claimledim valla. Bu neymiş? Bir bakalım. Büyük ihtimalle şey ee, neydi, ifadelerden bir şeydir herhalde. Öyle öyle biliyorum. Yani öyle olabilir. Ne yapılıyor bununla? Boşu boşuna yüz tane biriktirdin deme. Deme öyle bir şey. E kanka. Başka? Bu kadar mı? Kanka yapma etme ya. Yapma etme. Bu kadar değildir. Değil mi? Başka ne yapılıyor bununla? Garip. Yani bilmiyorum. Başka bir şey yapılmıyor mu bununla? Bunu boşu boşuna almadık değil mi bunu? Ya garip biraz. Bunda bir şey yapılmıyor mu ya abi? Bak boşu boşuna almayayım. Bu arada arkadaşlar bu da böyle bir şey. Neydi? Abi şunu bir tekrar bir denemek istiyorum. Denilmiyor. Neyse herhalde buymuş. Neyse yine de almış olduk arkadaşlar. Cadılar Bayramı'ndan yine bir anı oldu yani. Öbür Cadılar Bayramı'nda falan oynarsak falan diye. Güzel. Yani topladığım ama değmedi. Yani değmedi. Abi nasıl değecek ki? Yani bu ne oğlum? Yani şey yaktı ama belki de daha güzel bir şeydir. Benim şeyim yoktu, haberim yoktur. Neyse arkadaşlar vallahi sonunda aldık. yüz tane öldürmeye ulaştık ve candle diye bir şeyi, mumu herhalde, mum aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Güzel. Şimdi yani tam tersi efekti yüze koysaydınız bunu yirmi beşe koysaydınız daha iyiymiş. Efekt bence daha güzel. Yani. Neyse arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.